Biz hep tarıma göre su kullandık. Yani nerede, nasıl, ne yetişir, su gökten mi gelir, yer altından mı çıkar diye düşünmeden belki o zamanın gereklilikleri bunu bize zorladı. Ne kadar çok sularsak o kadar çok verim alırız yanlış mantığından da hareketle tarıma göre su yaptık. Ama son yıllarda takip ediyorsunuzdur muhakkak, hep suya göre tarım. Her şey ürün planlamasından tutun dış ticarete kadar, çiftçi gelirlerinin etkilenmesine kadar ciddi anlamda her şeyi suya göre planlamamız lazım da o planı kim yapacak, nasıl yapacak? Bir yandan su için savaş çıkacak, işte gıda için savaş çıkacak diyoruz. İşte pandemi ve küresel ısınma diye her söze böyle başlıyoruz. Hepiniz sıkıldınız, biz de dahil. Ama bakın Birleşmiş Milletler dedi ki biz su için savaş çıkacak diye konuşurken barış için, barış için su dedi ve sudan nasıl faydalanabiliriz sorusunu gündeme getirdi. Bir konu var, çok ilgimi çekti. Eminim siz de garipseyeceksiniz. Şimdi az önce e, sulama maliyetlerinin artışından, işte bir dekar alanda ortalama otuz liralık bir maliyet olduğundan iki bin yirmi üçün son verisine göre e, ve bir önceki yıla göre de ortalama yüzde elli olarak arttığından söz etmiştim ya. İşte o maliyetin yarısını devlet çiftçiye hibe olarak verdi. Yani karşıladı, su masrafının yarısını karşıladı. Devletin bütçesinden bir para çıktı değil mi? Bu para yine geçtiğimiz yıl, hani modern sulama sistemleri falan diyoruz ya, modern sulama sistemlerine yine kamunun aktardığı kaynakla eşdeğer. Yani o kaynağı modern sulama sistemlerinde kullansaydık, devletimizin çiftçimize yüzde elli oranında maliyet azaltıcı bir e, destek ödemesi yapmasına da gerek kalmayacaktı. Yani anlatmaya çalıştığım biraz da sanırım öncelik. Bir de şu var, mutlaka takip etmişsiniz. Yatırım programları açıklanıyor ve bu yatırım programları içerisinde hala ve hala çok az bir oranda olsa da bu oranlar her yıl düşüyor ama yüzde yedi sekiz oranında hala salma sulama yatırımları var değerli dostlar. Açık kaynaktır bunlar, internette var. Yatırım programlarına bakarsanız.